Sırada milyonlarca araç sahibini ilgilendiren bir haber var efendim. Bazı sigorta şirketleri artan maliyetleri gerekçe göstererek ek maliyet bedeli çıkartıyor. Sürücülerse bu duruma tepkili.
üç bin lirayken yedi bin lira, on beş bin lira kasko yapamıyoruz, bir şey yapamıyoruz.
Sigortacımla toplantıdaydım. Karlılıklarına da biraz kızdım. İndirim yaptırtacağım inşallah.
Sigorta şirketleri yüzde yirmilik zammı yeterli bulmadı. Poliçeye erişim zorlaştı, sürücüler de buna isyan etti.
Çok zamlandı sigortalarımız.
Poliçelerle ilgili internetten teklif alamayan sürücüler sigorta şirketlerini arıyor. Ancak bu kez de karşılarına ek maliyetler çıkıyor.
Şu anda on bir milyardan aşağı yok. Sigorta yapmak istediğim hiçbir sigorta firması teklif dahi vermedi.
Bazı özellikleri de çıkartıyorlar. Fiyatları da iki üç katına yükseltiyorlar.
Sürücüler özellikle ek teminat ve çekici gibi hizmetler için çok yüksek tekliflerle karşılaşıyor.
Mesela diyelim ki kaza yaptın, ölü başına yüz bin lira veriyorsa elli bin lira, yetmiş bin lira veriyor. Fazla vermiyor.
Sigorta şirketleri bu poliçe hizmetini sunarken yanında alternatif bir takım riskleri de sigortalamak isteyebilirler.
Araçlar için sigorta ve kasko olmazsa olmaz, trafik sigortası zorunlu, kasko yaptırmaksa tercihe bağlı. Ancak son günlerde bazı sürücüler fiyatlardan dolayı kasko yaptırmaktan uzaklaşıyor.
Artık kimse kasko yaptıramıyor yani.
Siz yaptırdınız mı?
Yaptırmıyorum.
Tabii kaza maliyetleri de yüksek.
Uzmanlar da poliçe erişiminin kolaylaşacağını duyurdu.
on dokuz Şubat'tan itibaren trafik sigortası teklif platformu hayata geçirilecek. Yaklaşık on dakika gibi bir süre içerisinde poliçelerine ulaşabilecekler.